Merhabalar, ben Canan. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ama o kadar da güzel ve sağlıklı bir tarif göstereceğim. Kahvaltı tarifi deyin veya akşam yemeği tarifi deyin veya arada yemek için ve hemen yapabileceğiniz ekmek üzeri avokado püresi ve mantar kavurması. Bu tarifi kardeşimden aldım. Kardeşim Gürol'a buradan öpücükler yolluyorum ve şahane bir tarif. Abla bir istersen dene dedi ve ailede denedik. Hepimizin çok hoşuna gitti ve onun için de YouTube kanalımda paylaşmak istedim.
Gelelim malzemelere. Tabii ki ilk önce mantar gerekli. Bu mantar şampinyon mantarı, kültür mantarı olması gerek bu tarif için. Her yerde bulabildiğiniz mantar. Ve mantarın tazeliğini nereden anlarsınız? İçi böyle kapalı olduğu zaman. Yani bunlara dikkat edin. O zaman taze mantar oluyor. Ve ben genelde kapalı mantarları tercih ediyorum. Burada biraz açılmış görüyorsunuz. Burada mesela çok açık. Böyle gördüğüm zaman çarşıdan almıyorum. Ama benim evde 2 gün beklediği için kendiliğinden böyle açıldı. Bu tabii ki yine tazeliğini gösteriyor mantarımın. Ama çarşıdan alırken böyle kapalı olmasına muhakkak dikkat edin. Çünkü çarşıda ne kadar beklediğini bilmiyorsunuz. Evet, daha sonra mantar dışında avokado gerekli. Sonra maydanoz, kıyılmış maydanoz ve dereotu karışımı. Burada ben buzluktan çıkardım, taze yoktu ama taze kullanırsanız tabii ki daha güzel olur. Ben genelde kıyıp buzluğa atıyorum ve bu gerçekten büyük bir avantaj oluyor. Her zaman bulamıyorum Almanya'da. Ek olarak limon da gerekli. Limon bu tarifin olmazsa olmazı. Çok güzel tat veriyor avokadoya. Ve tuz, karabiber, pul biber. Pul biberin biraz acı olmasında fayda var. Hafif acı bir tat katıyor. Zeytinyağı, soğan, kırmızı soğan tercih edilmeli bu tarifte. Ve 1-2 diş sarımsak ve birkaç ekmek dilimi. Evet, ilk önce avokadodan başlayalım tarifimize. Önce avokadomuzu, olgunlaşmış avokadomuzu yarıya bölüyoruz. Olgunlaşmış avokado yumuşak olacak ama yumuşak kesinlikle almayacaksınız. Sert alacaksınız. Evde yumuşatacaksınız birkaç gün içinde. Evet, şimdi bir kaşık yardımıyla böyle kabuğundan alıyorum. Aslında çok kolay ve çekirdeğini de bir bıçak yardımıyla çıkarabilirsiniz. Yine diğer tarafını da kaşık yardımıyla alıyorsunuz. Yani avokadoyu portakal gibi soymayacaksınız. Böyle kaşıkla içine çıkaracaksınız. Ve hemen içine kıyılmış yeşillikleri alıyorum. Ve daha sonra limona sıra geldi. Limonu içine böyle biraz göz kararı sıkıyorum. Önce belki yarım limon sıkabilirsiniz. Sonra yetmediği zaman diğer yarısından da sıkabilirsiniz. Ve ilk önce biraz tuz, pul biber, karabiberini içine alıyorum.
Ve sıra geldi sarımsağa. Şimdi normalde biz bu avokado püresini önceden yaparız. Kahvaltılık da çok güzel oluyor. Sarımsak içine katmayız ama bu tarif için sarımsak muhakkak olmazsa olmazı. Ben buraya bir küçük diş, yani genelde bir avokadoya bir diş sarımsak ölçüsü diyebiliriz. Ve çatal yardımıyla böyle püre haline getireceksiniz. Blenderle de geçirebilirsiniz püre haline. O zaman tabii ki daha çabuk oluyor ama tek bir avokado olunca ben şimdi burada porsiyonu 2 kişilik yapıyorum. Çatalla hemen oldu. Tabii ki avokadonuz olgunsa. Sıra geldi mantarlarımıza. Mantarlarımızı temizledikten sonra böyle ince ince kesiyoruz. Şimdi bu mantarları temizleme konusunda ben kendi yaptığımı söyleyeyim. Aslında ben mantarları hiç yıkamıyorum. Bazıları soymayı tercih ediyor. Yani tabii ki mantarlarınız çok kirli gözüküyorsa soyun derim ama ben burada Almanya'da gerçekten çok temiz bir şekilde mantarları alabiliyorum. Sadece mutfak havlusuyla hafif toprağını temizliyorum, o kadar. Evet, şimdi de sıra geldi soğanımıza. Soğanımızı soyduktan sonra yarıya bölüyoruz ve piyazlık şekilde kesiyoruz. Kesme işlemlerinden sonra bir tavamızı ısıtıyoruz. İçine zeytinyağımızı alıyoruz. Şimdi soğanları önce içine atıyoruz tavanın. Ve şimdi şu an benim 9 dereceye kadar çıkıyor ocağım. Yani siz bu işlemi 7 derecede yapacaksınız. Yani biraz ortadan yüksek hararette, çok aşırı yüksek hararette de olmasın. Soğanları şimdi ben böyle tavada yavaş yavaş kavurmaya başlıyorum. Evet, çok fazla kavrulmadan mantarlarımı içine alıyorum. Çünkü mantarlarla da birlikte soğanları kavuracağım. Şimdi ocağımın ısısını biraz yükseltebilirim. Çünkü mantarlar bu arada su bırakmaması gerekiyor. Eğer çok düşük hararette ise mantarlar suyunu bırakabilir. Ben kavurmak istediğim için mantarlarımı biraz yükseltebilirim. Ve biraz daha içine zeytinyağı katıyorum. Çünkü gerçekten zeytinyağı mantara çok uyuyor ve soğana da aynı zamanda çok güzel lezzet veriyor. Fazla yağlı oldu demeyin, gerçekten çok lezzet veriyor. Evet, böyle birkaç dakika kavuruyorum. Gördüğünüz gibi mantarlar biraz renk ve şekil değiştirdi. Biraz küçüldüler. Ve şimdi bu arada ekmeklerimi tost makinesine alıyorum. Çünkü bu yemek için gerçekten ekmekleriniz yumuşak kalmaması gerekiyor. Tost olması gerekiyor. Bu arada da mantarlarımı kavurmaya devam ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi iyice rengi değişti ve mutfağa da çok güzel bir koku yayıldı. Mantarlarım da küçüldü. Şimdi tuzunu atabilirim. Çünkü şu an mantarlar artık suyunu bırakmazlar kavrulduktan sonra ve tuzu da o zaman atacaksınız. Karabiberini de atıyorum ve tuz ve karabiberle de biraz kavuruyorum. Evet, kavurma işlemi şimdi bitmiştir ve tavamı bittikten sonra bir kenara alıyorum, ocağımı kapatıp. Evet, bu arada ekmekleri kontrol ediyorum. Ekmeklerim de tost olmuş. Bunları bir tabağa alıyorum. Evet, şimdi de sıra geldi servis yapmaya. Önce bir porsiyonluk hazırlayalım. Bir porsiyonluk 2 dilim ekmek oluyor bu tarifte. Daha fazla yemek isteyenler daha fazla yiyebilir ama gerçekten çok doyurucu. Gerçekten bir porsiyonluğa yetiyor 2 dilim ekmek. Ve önce avokado püresini üzerine alıyorum ekmeklerimin. Ve biraz hafif sürüyorum ekmeğime. Ama çok ince sürmeyin çünkü avokado tadı da güzel bir şekilde gelmesi gerekiyor. Dediğim gibi bu tarif sadece 2 porsiyonluk, yani 2 kişilik. 4 kişilik yapmak istiyorsanız 2 avokado kullanmanız gerekiyor tabii. Evet, avokado pürelerini üzerlerine sürdükten sonra mantarlarım üzerine geliyor. Ve böyle güzel bir şekilde, yani çok bir şekilde mantarları üzerine yayacaksınız. Ve gerçekten çok güzel bir uyum. Avokado, mantar ve kırmızı soğan. Ve soğanlar da hafif karamelize olmuş. Çok şahane gözüküyorlar ve çok da güzel kokuyor. İşte bu kadar. Bütün malzemelerin orantısını YouTube videomun altına yazacağım ama 2 porsiyonluk olarak yazacağım. Siz daha fazla istiyorsanız 2 katı veya 3 katı yapabilirsiniz.
Şimdi de gelelim kardeşimin şahane tarifinin tadına. Gelelim bakalım. Şahane. Gürol, sen şahanesin gerçekten. Böyle şeyleri kardeşim genelde çok güzel yapar. Çok güzel de bilir. Biz ailece marifetli miyiz mutfakta bilmiyorum. Annemin yemekleri de çok güzeldir. Ama bu gerçekten efsane. Muhakkak denemeniz gerek. Ve çok da pratik, çok çabuk yapılıyor. Aslında kahvaltı tarifi olarak vermişti kardeşim. Ama Gürol kahvaltı için gerçekten çok müthiş yani. Aslında ben bunu öğlen yemeğine yerim, ben bunu akşam yemeğine yerim. Her zaman yiyebilirim. Sarımsağın ve limonun birleşmesi şahane bir tat yapmış. Ve aynı zamanda da mantara çok güzel uymuş. Muhakkak deneyin. Gerçekten yani bu yeşilliğin de girmesi, yani biraz dereotu ve maydanozun da avokado püresine girmesi çok leziz yapmış. Hafif acıyı da hissediyorum, pul biber. Hepsi o kadar güzel kombin olmuş ki Çok uyuyor birbirine. Ailenize, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza sürpriz yapın bununla. Şahane, muhakkak deneyin. Kibar olsun diyorsanız çatal bıçakla da yemeği tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarif hoşunuza gittiyse bir beğeni verirsiniz. Ben de çok sevinirim. Eğer abone olmadıysanız kanalıma başka videolarımı da görmek için muhakkak abone olmayı da unutmayın. Ve sizin hani buna benzer tarifleriniz varsa muhakkak bana yazın. Ve buna başka ne uyar? Mesela domates salatası bence çok güzel uyar ek olarak. Öyle diyorsanız, ama aslında salataya bile gerek yok yani. Çünkü zaten sebze var içinde. Çiğ sebze olarak da avokado var zaten. Yani bu kendi kendine yeten bir menü. Ve sadece 2 ekmek bana yeter mi demeyin. 2 ekmekle gerçekten o kadar güzel doyuyorsunuz ki. Ben şimdi bir ekmek daha yiyeceğim ve ondan sonra akşama kadar acıkmayacağım. Şu an saat burada 1 Berlin'de ve ben 7'ye kadar bununla tok dururum yani, acıkmam. Gerçekten müthiş, lezzetli ve aynı zamanda da doyurucu ve vitaminli bir menü size. Muhakkak deneyin. Evet, bir dahaki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.